Herkese merhabalar, ben Ahmet Kargın. Udemy'ye özel hazırlamış olduğum QGIS Desktop temel eğitimine hoş geldiniz. Bu eğitim boyunca QGIS Desktop yazılımını indirerek sıfırdan verilerin bu programda nasıl kullanıldığını ve temel haritaların nasıl hazırlandığını öğreneceksiniz. Kursa başlamadan önce Quantum GIS yazılımının nasıl indirildiğini anlatıyorum. Daha sonra 3. dersin altında bulunan kaynaklar kısmından kursta kullanmış olduğum verileri sizler de indirip kullanabilirsiniz. Aynı zamanda coğrafi bilgi sistemleriyle alakalı temel kavramları anlattığım bir PDF var. Onu da buradan indirip teorik bilgilerinizi buradan tazeleyebilirsiniz. İlk olarak menülerin tanıtımını yapıyorum. Devamında sıfırdan katman oluşturma, altlık harita getirme, altlık haritalar üzerine sayısallaştırma yapma, proje dosyasını kaydetme, katman ekleme, katmanların renk ve sembol gösterimi ve etiket gösterimleriyle alakalı temel konuları anlatıyorum. Devamında bu veriler üzerinde katman seçme, öz nitelik sorgulama, konuma bağlı sorgulama, alan hesaplama, istatistiksel hesaplamalar ve uzunluk hesaplamaları gösteriyorum. Herkesin bilmesi gereken temel harita konuları. Devamında SRTM DEM verilerini QGIS yazılımının bünyesinde indirerek bu verilerden projeksiyon dönüşümü yapma, rölyef dediğimiz kabartma analizi, eş yükseklik eğrisi analizi, eğim analizi, kabartma analizi, eğim ve bakı TPI analizlerini yapıyoruz ve devamında bunlardan çıktı harita alıyoruz. Devamındaki ünitemizde PAF'ta koordinatlandırma yani georeferanslama, KMZ verisini dönüştürme, import etme, export etmeyi yani veriyi shape veriyi KMZ'ye çevirmeyi, DXF katmanını görüntülemeyi, shape katmanını görüntülemeyi ve projeksiyon tanımlamayı gösteriyorum. Bundan sonraki ekleyeceğim bir ünite daha var. Orada da vektör veri analizleri yani merge, intersect gibi o konuları anlatacağım. Şimdilik temel eğitim kapsamında anlatacağım bunlar. Bundan sonra da bir de uygulamalı QGIS ve mekansal analizler QGIS adında 2 adet daha kursum olacak arkadaşlar. İndirimli olarak kurslarımı almak için hangi ay satın alıyorsanız, örneğin Şubat ayında satın alıyorsunuz. Hangi yılın? 2023'ün. Subat, Türkçe karakter kullanmadan Subat 23, Mart 23, Nisan 23 gibi kupon kodu kullanarak hem bana destek olabilirsiniz hem de piyasa fiyatının altında bu kurslara sahip olabilirsiniz. Hepinize şimdiden iyi çalışmalar diliyorum.